Herkese merhabalar. Tekrar bir kariyer planlama videomuzda beraberiz. Şimdi karşımızda Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyan 4. sınıf öğrencisi Atalay Uruk var. Hoş geldin Atalay'cığım.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Merhabalar, nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim, çok iyiyim. Karantinadayım. Zamanımı değerlendirmeye çalışıyorum. Siz nasılsınız?
Güzel.
Sizin nasıl gidiyor?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Atalay'cığım, şimdi bizi izleyenlere biliyorsun kariyer planlama anlamında destek olması adına Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi seçiminle başlayalım istersen.
Hı hı.
Ben hatırlıyorum lisede çok da böyle hani tıp fakültesi ağzından aslında dökülmüyordu. Nasıl tercih ettin, nasıl karar verdin tıp fakültesine? Sonrasında da tabii ki Katip Çelebi Üniversitesi seçimine geleceğiz.
Çok güzel bir soru. Ya öncelikle şöyle oldu. Ben tıp fakültesi dediğiniz gibi çok fazla kendimi düşünmüyordum. Ailem biraz hani tıpta yazsana tarzında yaklaşmışlardı. Ben mühendislik tercihlerimi yaptım ilk başa. Klasik sıraladım. Ondan sonra dedim ki bu ailem <laughs> üzülmesin, biraz da tıp fakültesi yazayım. İzmir çevresi, İzmir ve çevresinde.
<laughs>
Ondan sonra sırayla Ege, 9 Eylül, Katip Çelebi ve şey yazdım. Celal Bayar'ı yazdım.
Sıralaman kaçtı hatırlıyor musun girdiğinde?
Tıp fakültesi için MF3 vardı. Hala var mı bilmiyorum ama 6300'dü.
6300'ü, çok güzel.
Hı hı.
Peki Katip Çelebi Üniversitesi'nin seçimin nasıl oldu? Bir kere şunu sormak istiyorum. İngilizce mi Türkçe mi eğitim alıyorsun?
Türkçe eğitim alıyorum.
Aha. Peki nasıl karar verdin Katip Çelebi Üniversitesi'ne?
Hı hı. Katip Çelebi Üniversitesi'ni seçmemde açıkçası tek faktör İzmir'de bir tıp fakültesi olmasıydı ilk başta. Bunun dışında seçtiğim diğer zaten tıp fakülteleri tercihlerine de tercihlerime koyduklarımda da hepsi İzmir ve çevresi Celal Bayar vardı yanında sadece bahsettiğim gibi.
Hı hı.
Onun dışında girdikten sonra duyduğum olumlu tarafları oldu. Olumlu ve olumsuz tarafları kendi gördüğüm oldu.
Evet, evet. Nedir bunlar? Neler bahsedersin tercih edecek öğrenciler için? Olumlu ve olumsuz taraflar.
Olumlu ve olumsuz tarafları. Okul çok yeni bir okul. İlk önce olumsuzlardan başlayıp sonra onları anlatabilirim.
Tabii, tabii, aynen.
Daha keyifli olur.
Hı hı.
Okul çok yeni bir okul olduğu için bina içinde aksaklıklar oluyordu. Eğitim konusunda çok büyük bir aksaklık olduğunu söyleyemeyeceğim. Okul yeni olmasına rağmen eğitim konusunda bir sıkıntı yaşamıyorduk.
Önemli olan.
Ama kampüs hayatı evet biraz şeyde önemli. Üniversitede önemli bir durum. Yani kampüsün dışında da tabii üniversite hayatınızı yaşayabiliyorsunuz ama üniversite deyince kampüs ortamı önemli bir yer. Bu Katip Çelebi'de çok fazla yoktu. Hala var mı yok bilmiyorum. Çünkü biz artık hastane tarafında olduğumuz için.
Evet.
Bir yandan tıp fakültesi öğrencileri için şöyle bir durum var bizim üniversitemizde. Kampüs hayatınız 3. sınıftan itibaren zaten bitiyor. Çünkü kampüse gitmiyorsunuz. Artık hastanede oluyorsunuz. Bizim hastanemiz kampüse gayet uzak bir yerde. Kampüsümüz Çiğli'de bulunuyor. Hastanemiz Hatay tarafında, Yeşilyurt'ta bulunuyor. O yüzden zaten 3.
Evet.
sınıftan itibaren 3, 4, 5 ve 6. sınıfta kampüsten uzak olacakları için çok büyük bir eksi diyemeyebilirim.
Kaldı ki bir hastanede staj yapıyor gibi aslında derslere girmen herhalde güzel bir şey. Orada aktif olarak peki kliniklere giriyor musunuz? Gözlem yapıyor musunuz?
Evet, 4. sınıftan itibaren zaten 4, 5 ve internler 6. sınıflar kliniklere sürekli dahil oluyoruz. Bunun dışında 3. sınıflarda da okulumuzda bir uygulama var. Her perşembe günleri sırayla onun için seçilen bir kliniğe, onun için seçilen diyorum ama sırayla tüm kliniklere girebiliyorlar tabii. Öyle bir şans var. Gözlemci öğrenci olarak giriyorlar.
Hı hı.
Bu notlarına da etki ediyor. Aynı zamanda 4. sınıfta girecekleri klinik ortamı onlar için önden bir hazırlık durumu oluyor. Ortamı koklamaları için, nasıl bir yer olduğunu görmeleri için. Belki biraz heyecanı yenmek için.
Peki Tepecik Eğitim Geliştirme'ye de gönderildiğinizi söylemiştin. Orada neler yapıyorsunuz?
Hı hı. Aa, evet, öyle bir şey var. Çünkü bizim hastanemizin şu an birlikte olduğumuz hastanemiz Yeşilyurt Atatürk Eğitim Araştırma. Pediatri bölümü yok. Pediatri bölümü için Tepecik'e gidiyoruz. Tepecik Türkiye'deki sayılı güzel pediatri bölümlerinden biri, pediatri hastanelerinden biri. Pediatri açısından oradaki hocaların yaklaşımı bize çok iyi oluyor. Zaten sadece pediatri için gidiyor öğrenciler oraya. O yüzden bize biraz göz bebekleri gibi bakıyorlar falan diyebilirim.
Çok güzel.
Eğlenceli, güzel bir ortam var. Neşeli bir yer. Pediatriden de olsa gerek galiba biraz.
<laughs> Yüksek.
Neşeli bir yer.
Evet. Peki dil gelişimi de biliyorsun çok önemli tıp fakültesinde. Konuştuklarım hep bunu söylüyorlar. Dil yeni yayınları takip edebilme adına gerçekten çok önem arz ediyor. Bunu geliştirmek için ekstra özel bir şey yapıyor musun?
Ben Miray'ın videosu, Miray'ın söylediği şeyler çok doğruydu. Orada Tıp eğitiminin güncel olması gerektiğini ve çoğu yayının zaten neredeyse tüm yayınların İngilizce olduğu için ne kadar hani güncel kalmamız gerektiğinden bahsettik. Çok haklı.
Hı.
Ben bunun için zaten takip ettiğim birkaç sayfa var İngilizce. Bunlara devam ediyorum. Hani Nature'dan okumalarımı yapıyorum.
Peki Atalay'cığım, tıp eğitimi alan kişilerin kadavra görmelerinin de kadavra sayısının da çok önemli olduğunu söylüyorlar bahseden öğrenciler. Sizin okulunuzda bu imkan ne boyutta anatomi derslerinde?
Kadavra sayısının ben kendi açıma yeterli olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında evet kadavranın fazla olması ya da her öğrenciye yetecek kadar olması çok önemli bir konu tıp eğitiminde bence de. Ben Katip Çelebi Üniversitesi'nin kadavra sayısı konusunda bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Yani var çünkü yeteri kadar var. Bana yetiyor en azından. Arkadaşlarıma da o şekilde. Maket eğitimi de aynı şekilde. Yani kadavra ve maketler üstünden yapılıyor çünkü eğitim. Maketler de yeterince olduğunu düşünüyorum. Anatomi labları hani insanları doyuracak şekilde geçiyor. Hızlı hızlı hadi yapalım falan değil. Zamanınız öğrenmeye yetecek kadar size bir zaman ayrılıyor. Öğrenmenize yetecek kadar kadavrayı görebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Bu önemli bir şey. Bunun yanında hı. Lütfen.
Aynı zamanda hastaneden de hani biraz bahsetmeni isteyeceğim. Orada sana neler katıyor orada bulunmak?
Evet. Ya hastanenin, bizim hastanemizin şöyle bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Ben bu genel olarak da hem hocalarımız hem de üst sınıflar tarafından söylenen bir şey. Ben de alt sınıflarıma aynı şeyi söylüyorum. Şöyle çok fazla geliyor hastaneye, bulunduğu yer açısından, büyüklüğü açısından. Bu yüzden de çok ender vakaları fazla sayıda görme şansınız oluyor. Aslında ender olan vakaları çok fazla görebilir. Ya da mesela ya dünyada çok az görülen bir metabolik hastalık oluyor. Ben Tepecik'te kendi stajım sırasında, pediatri stajım sırasında gördüm. O hastalığı o sırada görebilme şansınız olabiliyor. Öyle ender hastalıklara yatış sayısı çok fazla olduğu için görme şansınız oluyor. Bence bu yani bizim hastanemiz için önemli bir artı diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Gelişimin açısından da öyle. Peki sen ne düşünüyorsun ileride hani TUS'la uzmanlığını yapmaya karar verdiğinde hangi bölüm düşünüyorsun?
Evet, kesinlikle. Ben aslında ilk tıp fakültesine girdiğimde psikiyatri düşünüyordum. Bununla ilgili yurt dışında böyle 18 yaşından beri bir kursa gidiyorum. O zamandan beri psikiyatri düşünüyordum. Ama yavaş yavaş kliniklerin içine girdikçe ya da diğer bölümleri gördükçe belki de biraz da immünoloji istemeye başladım.
Hmm.
Bunu da Almanya'da yapmak biraz hayalim gibi bir şey ama bu hayalim konusunda derseniz ki ne yapıyorsun? Çok fazla bir şey yapmadığımı ama yaptığım güzel bir şey oldu yakın zamanda. Miray'ın videosunu, Miray'ın ve sizin videonuzu izlemek. Bu bana gerçekten bayağı iyi geldi.
Evet. Evet, evet. Yani
Çünkü motive olmuş oldum.
kesinlikle öyle. Ya gerçekten onu izlemek birçok insana ilham vermiş. Geri dönüşler o şekilde. Beni de çok mutlu etti. Miray bunu 2 yıldır yapıyor. Geçen sene de geldi, bu sene de geldi. Bu imkansız değil. Her zaman böyle bir fikrin olduğunda ben yardımcı olabilirim sana. Nasıl arzu edersen destek oluruz.
Oley.
<laughs> Ümit ediyorum her şey hani yolunda gidecek. Yani iyi bir immünoloji uzmanı olacağına adım kadar eminim açıkçası.
Umarım, umarım, umarım.
Evet, evet, çok mutlu oldum. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı izleyicilere?
İzleyicilere ya bence herhangi bir tercih yapmadan önce özellikle hayatımızın büyük bir kısmını etkileyebilme potansiyeli olan tercihlerden bahsediyorum. İnsanların kendilerini dinlemesi gerekiyor. Ya sonuçta ben eğer şimdi tıp fakültesinde olmasaydım şans eseri seçtiğim diğer seçenekler sanki bana biraz uzaklarmış gibi hissettiriyor şu an. Ve ben bunu hani şu an evet bu benim için büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Bu konuda şanslıyım zaten. Ya bunun farkındayım da ama bu her zaman şans bizle beraber olacak diye bir durum yok. Hani iyi bir ya denk gelmeyebilir bazen. Her şey elinizde olmuyor. Bu kadar mutlu olmayabilirdim ya da yaptığım, öğrenmeye çalıştığım şeyi bu kadar sevmiyor olabilirdim diye düşünüyorum. O yüzden bence insanların ne söylediğinden çok kendimizin ne düşündüğünü yani biraz anlamaya çalışmamız lazım. Ya uzun da olsa dinle, kendimize zaman vermemiz lazım bu konuda. Bunun dışında da ders çalışmak gerekiyor. Ülkemizin durumu bu. Yani çok kötü bir şey mi, çok iyi bir şey mi bilmiyorum ama ülkemizin durumu bu. Ders çalışmak gerekiyor. Bir de ders çalışmak güzel de bir şey bir yandan. Fena değil yani. Mesela lisede çalıştığım şeyleri hala dersler sırasında atıyorum organik mesela bir sınıfta, üniversite 1'de sürekli tekrar ettik.
Tabii.
Sürekli ettik. Bu güzel içinde görebilmek, bunları, çalıştığınız şeyleri görebilmek çok eğlenceli de geliyor.
Tabii. Ne güzel.
Gerçekten böyleyse bu motive derste çalışabilirler diye düşünüyorum.
Herkes senin gibi keyif alarak keşke okusa bu bölümü.
Evet, evet.
Peki Atalay'cığım, çok teşekkür ediyorum sana bizi evine kabul ettiğin için. Birçok öğrenci için Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin tercih neden etmeleri gerektiği konusunda bir takım bilgiler verdin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ben de size teşekkür ediyorum. Siz yayın olacağını bana söylediğinizde ben size küçük bir sürpriz hazırladım.
Belki kanalınızın takipçileriyle paylaşmak istersiniz.
<laughs> Evet, evet.
Bunun bir anısı vardır.
Evet, yaptırdığım tişört, daha doğrusu forma.
Evet.
Ya çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Ben tamamıyla aklımdan çıkmıştı. Ben anlatayım biraz isterlerse izleyicilere. Bizim okulumuzda zaman zaman işte futbol müsabakaları oluyor. Ve ben hani bir fen lisesi grubunun açıkçası hiç bir futbolda başarılı olduğunu görmedim şimdiye kadar okulda. Ama siz öyle bir takım kurmuştunuz ki <laughs> gerçekten çok efsane bir takım oldu. Tabii ki ben bu durumu bilmiyorum ve sınıfta derste şey dedim. Hani sizinle birlikte hocam hani eğer biz kupayı alırsak bize forma yaptırır mısınız demiştiniz. Ben de nasıl olsa kazanamayacaksınız <laughs> düşüncesiyle tamam yaptırırım.
<laughs>
<laughs> Tamam
Ama iyi oynamışlardı.
yaptırırım deyip gaza gelmiştim. Ama yani şöyle bir şey var, yani sizde öyle bir durum var ki hani Fatih Terim'in dediği gibi yenildiğinde değil de vazgeçtiğinde kaybedersin cümlesi. Siz hiçbir zaman vazgeçmeden tüm maçları aldınız. <laughs> Ve çok bir başarı.
Evet. O efsane bir takım. Efsane bir takım.
Aynen. Tarihinin ilk Fen Lisesi grubu futbol turnuvalarının kupasını kazandı. Tabii benden de bir miktar para çıktı ama <laughs> olsun.
Güzeldi. Güzeldi. Ama iyi yere gitti. İyi yere gitti. Formalar çok iyi.
<laughs> Evet, formalar çok iyi. Sizin tarafınızdan da dizayn edildi. Çok teşekkür ediyorum sana. Benim için çok güzel bir anı oldu. Bunu paylaşacağım yani. Çok çok sağ ol. <laughs>
Ben de çok mutlu oldum hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki katıldın, iyi ki gördüm seni.
Çok sağ olun.